Arkadaşlar merhaba. Bugün size otizmde partner ile antrenman konusunu anlatacağız ve örnek bir antrenman programı göstereceğiz. Buradaki göreceğiniz hareketleri daha fazla çeşitlendirmek sizin elinizdedir. Hareketi çocuğun durumuna göre daha zor veya daha kolay bir hale getirebilirsiniz. Peki başlayalım anlatmaya. Antrenman neden partner eşliğinde yapılır? Faydaları nelerdir? Partner eşliğinde yapılan antrenman tıpkı bir oyun gibi antrenmana eğlence katmaktadır. Partnerler birbirlerinin motivasyon kaynağı olabilirler veya partnerler arasında rekabet hissi oluşabilir ve antrenman daha verimli geçebilir. Otizmli birey partner ile yapılan egzersizde partnerini gözlemlemek zorunda kalır, partnerine uygun hızda hareketi yapar ve kendi rutininin dışına çıkar. Partneri hızlandığında hızlanır, yavaşladığında yavaşlar, taklit becerisi desteklenmiş olur. Hızlı, yavaş kavramları anlam kazanmış olur. Yani partneri hızlı dediğinde partnerine uyum sağlayabilmek için hareketi hızlı yapan bir otizmli birey, hızlı kelimesinin anlamını öğrenmiş olur. Aynı şey yavaş kelimesi için de geçerlidir. Daha fazla odaklanması ve uyum sağlaması gereken bir antrenman geçirir. Partnersiz bir antrenmanda hızlı, yavaş komutları verildiğinde otizmli birey için bir şey ifade etmeyebilir. Otizmli birey hızlı komutunu aldığı halde aynı rutin hızında hareketi yapmaya devam edebilir. Hızlanma veya yavaşlama görülmeyebilir. Bu sebeplerden dolayı otizmli bireylerin programlarına zaman zaman partner ile antrenman programlarının da eklenmesi gereklidir. Ayrıyeten partner ile antrenman yapmayı öğrenmiş bir otizmli birey evde ailesiyle birlikte de antrenman yapabilir. Aile bu şekilde çocukla iletişim halinde olabilir. Böylece çocuğun ilgisi ailesine ve çevresine karşı artacaktır. Videomuzu beğenirseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler.
Barış, indir ellerini. Nasılsın? Hayır, indir ellerini. Barış, gelir misin? Gel. Topu bana verir misin? Topu bana verir misin Barış? Hayır, yapma öyle. Aç yüzünü. Aç yüzünü. Bak bakalım bana. Topu bana verir misin? Topu tutar mısın? Hayır, topu tut. Sonra bana atacaksın. Ver bana. Hayır, olmadı. Gel. Al topu. Geç karşıma. Geç. Bekle. Bekle. İndir elini, bekle. Topu tut, bana at. Tut, bana at. Hayır, olmadı Barış.